Hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde seri bağlı kapasitörlerde eşdeğer kapasite, gerilim ve akım değişkenlerinin nasıl bulunacağını anlatacağım ve örnek soru çözümü gerçekleştireceğiz. İşte kapasitörlerin seri bağlanması arkadaşlar, ard arda bağlanması meydana gelir kapasitörlerin. Bildiğimiz dirençlerdeki gibi bağlantılar aynı. Ve eşdeğer kapasite elde edilir bunun sonunda ve kaynak gerilimini ne yaparız? Kapasiteye ekleriz arkadaşlar. Bunun sonucunda arkadaşlar seri bağlı kapasitörlerde biz eşdeğer kapasite bulurken paralel direnç formülü kullanıyoruz. Mesela dirençlerde neydi arkadaşlar? Paralel bağlı dirençlerde işte buna R1 dersek, buna R2 dersek eşdeğer direnç neydi arkadaşlar? 1 bölü R1 artı 1 bölü R2. İşte seri bağlı kapasitörleri biz paralel bağlı direnç gibi düşünerek eşdeğer kapasiteyi bulabiliriz. Dolayısıyla seri bağlı kapasitörlerin her birini bu şekilde yazarız. 1 bölü C eşdeğer kapasite 1 bölü C1 artı 1 bölü C2 artı 1 bölü C3 artı ne kadar varsa 1 bölü CN'e kadar gider. Bunun sonucunda arkadaşlar eğer bizim iki tane kapasitörümüz varsa C1 çarpı C2 bölü C1 artı C2 formülünü biz iki eşdeğer iki kapasitör için kullanabiliriz. Seri bağlı iki kapasitör için kullanabiliriz. Peki sevgili arkadaşlar seri bağlı kapasitörlerde her bir kapasitör üzerine düşen gerilimi nasıl buluruz? Şimdi onu inceleyelim. Şöyle buluruz arkadaşlar. Bizim kapasitörlerimiz ne yaptık? Seri bağladık. Buradan bir I akımı geçer arkadaşlar. Bu I akımı her kapasitörden geçer değil mi? Dolayısıyla seri bağlı kapasitörlerde akım sabittir, değişmez. Ve C1, C2, C3 kapasitörlerin IC1 eşittir IC2 eşittir IC3 eşittir işte ICN ne kadar varsa eşittir I'ye eşittir. Yani kaynak akımına eşittir. Seri bağlı kapasitörlerde bütün kapasitörlerden geçen akım kaynak akımına eşittir. Gerilimler ise her birine düşen gerilime V1, V2, V3, Vn dersek arkadaşlar toplam gerilim bunların üzerine düşen gerilimlerin ayrı ayrı toplanması elde edilir. Dolayısıyla toplam gerilim değeri V eşittir V1 artı V2 artı V3 artı artı Vn. Peki biz bir kapasitörün ucundaki gerilimi nasıl buluyorduk arkadaşlar? Bizim kapasitörümüz bu olsun. Mesela C olsun. C üzerindeki gerilim VC eşittir 1 bölü C çarpı kapasite değeri çarpı işte T0 anından T anına kadar geçen sürede I T çarpı ya da I tau çarpı D tau artı VCT.
VCT 0. Dolayısıyla arkadaşlar bakın burada da aynı formül var zaten. Şunu sileyim ben. Bakın şurada da aynı formülümüz var. VK ya da VK ve kapasitör demek. 1 bölü CK T0 anından T anına kadar geçen sürede kapasitör üzerinden geçen akımın türevi çarpı kapasitörün başlangıçtaki gerilimi. Bunu her bir kapasitör için ayrı ayrı yazarsak C1 kapasitör için burası, C2 için burası, C3 için burası, Cn için burası. Ve C'leri parantez içine alırsak buralar çünkü hepsinde aynıdır arkadaşlar. Bu IT evet aynıdır. Kapasitörlerin başlangıçtaki gerilimi de farklıdır ve kapasitör değerleri farklıdır arkadaşlar ama şuralar hepsinde aynıdır. İşte şuralar arkadaşlar. Çünkü akım hepsinden aynı akım geçtiği için burada da yine şurayı ayrı tutalım. Bu parantezini alırsak bakın artı şu artı V1T0, V2T0, V3T0, VNT0, 1 bölü C1 Cn diye gider. Sonunda bizim elde ettiğimiz formül arkadaşlar 1 bölü C eş çarpı T0 andan T anına kadar geçen sürede IT0 çarpı dt artı VT0 bizim gerilim formülümüz olarak bulunur arkadaşlar. Şimdi bir seri eşdeğer kapasitör örneği çözelim arkadaşlar. Ha şunu da belirteyim. Zaten şu sadeleşmiş devreye baktığımızda da V eşittir arkadaşlar 1 bölü C eş çarpı T0'dan T anına geçen sürede I tau çarpı D tau artı nedir? VT 0'dır arkadaşlar. Şimdi seri eşdeğer kapasitör örneği çözelim. Sorumuz arkadaşlar şekilde görüldüğü gibi 3 tane değişik kondansatör birbirleriyle seri bağlanmış. Bu kondansatörün eşdeğer kapasitesini bulunuz. 1 bölü C eş eşittir 1 bölü C1 artı 1 bölü C2 1 bölü C2 artı 1 bölü C3 ise 1 bölü C eş eşittir 1 bölü 10 mikrofarad artı 1 bölü 5 mikrofarad artı 1 bölü 8 mikrofarad. 44 parantezini al. Burayı 8, burayı da 5 parantezine alırsam 1 bölü C eş eşittir 4, 12, 5 daha 17 bölü 40 mikrofarad ise C eş eşittir arkadaşlar. Hemen hesaplayalım. C eş 2.35 mikrofarad değerine sahip olur. Bu sorumuzun çözümü bu şekilde. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde paralel bağlı devrelerde eşdeğer kapasite ve akım gerilim bulmayı öğreneceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.